Allah aşkına, Muhammed aşkına, her neye inanıyorsanız onun aşkına, o binada ölenler sizsiniz, siz, siz. O binada ölenler M H P sırasıdır, H D P sırasıdır, C H P sırasıdır, A K P sırasıdır. Allah'tan korkmuyor musunuz? Edi besse, edi besse, edi besse. Daha ne kadar? Daha ne kadar ölüme ses, ses?
Selahattin Demirtaş dokuz Eylül iki bin on beş tarihinde Diyarbakır'da İl Teşkilatı'nda bir basın toplantısı düzenliyor. Basın toplantısından hemen sonra eş genel başkanımızın beyanları medyada, kimi internet sitelerinde haber konusu oluyor. Bahsetmiş olduğumuz Adalet Bakanlığı'ndaki birim aynı gün öğleden hemen sonra devreye giriyor. Adalet Bakanlığı Ceza İşleri Genel Müdürlüğü Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığına aynı gün öğleden sonra bir talimat gönderiyor. Ve talimatta H D P Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'ın terör olaylarıyla ilgili yaptığı açıklamaya dair yapmış olduğu açıklamanın tamamını da ekli belge olarak başsavcılığa gönderiyor ve aynen ibare şu: gereğinin ifası ile yapılan işlem sonucunda ivedi bilgi verilmesi rica ederim diyor. Tekrar söylüyorum. Gereğinin ifası ile yapılan işlem sonucunda ivedi bilgi verilmesini rica ediyorum. Ve bu belge gizli ibareli bir belgedir. Adalet Bakanlığı Ceza İşleri Genel Müdürlüğü bakan adına imzayla Cumhuriyet Başsavcılığına gönderiliyor. Gereğinin ifası ile yapılan işlem sonucunda ivedi bilgi verilmesi demek ne demektir? Gereğinin ifası demek fezleke hazırlama demektir. Sonucundan bana bilgi ver demek derhal işlemi yap demektir. Rica ederim demek devlet yazışmasında talimat veriyorum demektir. Sıkıysa gereğini yapma demektir. Peki Adalet Bakanlığı bakan adına genel müdür yardımcısı, bürokrat bu yazıyı gönderiyor da, bu talimatı gönderiyor da haklı olarak sorabilirsiniz. Peki yargı ne yapıyor? Yargının yaptığı şu.
dokuz Eylül iki bin on beş tarihinde bu yazı Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığına ulaşır ulaşmaz yemiyorlar, içmiyorlar, nefes almıyorlar. Hemen başsavcı vekilini çağırıyor. Başsavcı vekili aynı gün dokuz Eylül günü aynı gün fezlekeyi hazırlıyor. Terör örgütü propagandası yapmak, Cumhurbaşkanı'na hakaret etmek, Başbakan'a hakaret etmekten fezleke hazırlıyor. İşte talimat burada. Talimat burada. Talimatın gereğinin yapılmış olması belgesi de burada. Buyurun size iki tane belge. Bir talimat var, bir de talimatın gereğinin aynı gün yapılması var. Talimatın gereği yapıldı. Sonrasında ne oluyor? Bu fezleke Selahattin Demirtaş hakkında, eş genel başkanımız hakkında üç ayrı iddianameye, üç ayrı dava dosyasına dönüştürülüyor. Bu dava dosyalarından bir tanesinden dolayı şu anda Selahattin Demirtaş eş genel başkanımız tutukludur. Talimatla oluşturulan bir fezleke, talimatla oluşturulan bir dava ve talimatla tutuklamadan bahsediyoruz. Şimdi birkaç gündür anayasanın yüz otuz sekizinci maddesinin ihlal edilip edilmediği tartışması yürütülüyor. Dünyanın hangi yerinde Adalet Bakanı adına yargıya gereğini yapın, işlem başlatın talimatı gidebilir? Çok açık, net, bariz bir şekilde anayasanın yüz otuz sekizinci maddesi ihlal edilmiştir. Eğer bu rutin bir uygulamadır diyorsanız, ey Adalet Bakanı, niye bu belge üzerinde gizli ibaresi var? Eğer bu bir suç duyurusudur diyorsanız, niye talimat gönderiyorsunuz? Suç duyurusunu Başbakanlık yapabilir. Suç duyurusunu Cumhurbaşkanı yapabilir. Suç duyurusunu bir şahsın kendisi yapabilir. Gider savcılığa dilekçe verir. Şu şahıs benim hakkımda böyle konuşmuştur. Ben bundan şikayetçiyim, bundan davacıyım diyebilir.
Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nun aynı zamanda başı olan Adalet Bakanı adına Cumhuriyet Başsavcılığına gereğinin ifasını rica ediyorum. Yani gereğinin ifasını, ifasını yerine getir talimatını veriyorum dediğin bir yazıdan sonra gereğinin ifasının yapılmaması demek astın üstüne talimatına uymaması demektir. Ve bu bir disiplin suçunu gerektirir. Çok açık ve ne söylüyorum? Devlet ricalinde, devlet konuşmasında, devlet yazışmasında, yani kamu yazışmasında rica ediyorum demek üstün astına hiyerarşik olarak kullanmış olduğu bir dildir. Çok açık, çok bariz ve çok net. Şimdi müsaadenizle bugün bu belgeyle yetin, yetiniyorum. Ayrıca, ayrıca talimatla fezleke hazırlanıyor, talimatla dava oluşturuluyor ama bütün yargılama safhası, bütün yargılama aşamaları yine Adalet Bakanı'nın gözetimi, denetimi altında gerçekleştiriliyor. Her eylem ve her işlem, mahkemenin her kalem oynatması Adalet Bakanlığı'nın bahsetmiş olduğumuz bu birimi eliyle denetleniyor. Onun belgelerini de Adalet Bakanı'nın yapacağı açıklamanın hemen akabinde kamuoyuyla paylaşacağız.